Bu videoda üretilen veya satın alınan bir parçanın bir sonraki aşamada kullanılmadan önce bir ön işlem gerektirdiği veya bir hazırlık işleminin gerektirdiği senaryoyu ele alacağız MRP hesaplamalarında. Örneğin 30 Mayıs 2024 tarihinde elimizde olması gereken bir parça olduğunu düşünelim. Bu parçanın işleme alınabilmesi için bir ön işlemden geçmesi gerektiğini ve bunun bir gün olduğunu varsayalım. O zaman MRP koşumu bu bir günü dikkate alarak ilgili malzemeyi 29 Mayıs 2024 yani kullanılacağı tarihten bir gün öncesinde planlanması gerekmektedir. Ya satın alma veya üretim emrini planlaması gerekmekte bir gün öncesine. Bu senaryoyu Dynamo ERP Plus'ta nasıl yapacağız? Yine sonuçları kurgusal akış ile karşılaştırmalı bir şekilde ele alalım. Aynı ürün 2 örneği üzerinden devam ediyoruz. Başlangıç stokları D1 ve D ve E yarı ürünleri için 5'er adet, satın alınan yeşil ile gösterilen ham maddeler için 10'ar adet olduğunu varsayıyoruz. Bugünün tarihi 27 Mayıs 2024 olsun. 29, 30 ve 31 Mayıs'larda 3 tane ürün 2'den 30'ar adetlik satış siparişi olsun. Kullanılmadan önce D yarı ürününün bir gün hazırlık süresi gerektiği ve E yarı ürününün de 2 gün hazırlık süresi gerektiğini varsayıyoruz. Bu örneğimizde daha ürün ağacının alt seviyelerine inmeyeceğiz videoyu uzatmamak adına. Sadece turuncuyla gösterilen yarı ürünler seviyesinde değerlendirmeyi yapacağız. Bunların dışındaki tüm MRP parametrelerini ihmal ediyoruz veya sıfır kabul ediyoruz. Şimdi başlangıç durumuna bakarsak ürün 2'ye ait MRP tablosunu inceleyecek olursak 29, 30 ve 31'inde 30'ar adetlik satış siparişi açılmıştı. Başlangıç stoğumuz 3 olduğundan 29'undaki 30 adet siparişin 3'ünü başlangıç stoğundan karşıladık. 27 adet net sipariş ortaya çıktı. Depoda stok kalmadığından 30 ve 31'indeki ihtiyaçları için üretim emri planlandı. Şimdi bu ürün 2'ye bağlı olarak D ve E yarı ürünleri için malzeme ihtiyaç plan tablosunu inceleyelim. Tabi bu örnekte hazırlık süresini de dikkate alacağız. Hazırlık süresi stok kartında kırmızı çerçeve içerisinde aldığım alan içerisinde belirtiliyor. Şimdi bizzat Dynamo ERP Plus'ta beraber görelim.
Stok menüsünden stok kartları tanımı linkine tıklanır. Buradan ilgili parçalar seçilir. D parçası için ek tanımlar sekmesinden malzemenin kullanımdan önceki hazırlık süresini 1 olarak tanımladım bu örnek için. E parçası için ise 2 olarak tanımlamıştım. Şimdi bu şekilde MRP'yi koşturalım. Bunun için üretim planlama menüsünden MRP işlemleri menüsünden MRP Run linkine tıklanır. Açık satış siparişlerini süzeceğiz. 3 farklı zamanda 3 tane satış siparişimiz bulunmaktaydı. 30'ar adet. Bununla ilgili öneri hesapla butonuna tıklıyorum. Diğer parametreleri ihmal ediyoruz. Ve öneri hesapla butonuna tıklayarak sonuçları değerlendirelim. Evet, bu şekilde bir öneri listesi oluştu. Sonuçları önce kavramsal akışta inceleyelim. Sonra Dynamo ERP Plus'ın verdiği öneri tablosuna bakalım. Ürün 2'ye bağlı olarak, ürün 2'nin net ihtiyacına bağlı olarak D yarı ürünün brüt ihtiyacı bu şekilde oluştu. Çünkü birebir ihtiyaç gerekiyordu. Her ürün 2 için bir adet D yarı ürünü gerekmekteydi. Bu 27 adet brüt ihtiyacın 5'ini başlangıç stoğundan karşıladık. 22 adet için üretim önerisi verdik. Ama dikkat ettiyseniz bir gün geriye kaydırdı. Çünkü hazırlık süresini D yarı ürünü için bir gün belirlemiştik. Diğer 30 ve 31'indeki brüt ihtiyaçlar için üretim önerisi verildi. Çünkü depomuzda artık stok kalmadı ama bunları da bir gün kaydırarak yapmış olduk. Tabi bunun silinmesi lazım. Burayı unutmuşuz. E yarı ürününe baktığımız zaman 1'e 2 oranında ihtiyaç vardı. Dolayısıyla ürün 2'nin net ihtiyaçlarının 2 misli olacak şekilde E yarı ürününün brüt ihtiyacı ortaya çıktı. 54 adet brüt ihtiyacın 5'ini stoktan karşıladık. 49 adet net ihtiyaç karşımıza çıktı. Depoda stok kalmadığı için 30 ve 31'indeki brüt ihtiyaçlar için üretim önerisi verdi. Fakat dikkat ediyor iseniz 2 gün geriye kaydırdı. Çünkü E yarı ürünü için hazırlık süresini 2 gün olarak belirlemiştik. Dynamo ERP Plus tarafından verilen öneri listesi de bu şekilde. Videoyu durdurarak detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Paralellik gösterdiğini, beklendiği gibi sonuç verdiğini inceleyebilirsiniz tarihleriyle beraber. Bu videoda MRP hesaplamalarında parçalar için üretilen olsun, satın alınan olsun hazırlık süresini değerlendirdik. Diğer videolarda parametreleri incelemeye devam edeceğiz.